Karşı Görüşlere hoş geldiniz. Bugün genelde bilim kurguyla bağdaştırdığımız ama aslında altında ciddi sorular yatan bir konuya bakıyoruz. Yani dünya dışı varlıkların gezegenimizi istila etme ihtimali.
Evet ve asıl sorumuz da şu olacak. Gelişmiş bir uzaylı medeniyetin dünyayı istila etmesi, hani bunun potansiyel nedenleri falan ne kadar gerçekçi bir temele sahip? Bu cidden ciddiye alınacak bir risk mi yoksa daha çok hayal gücü mü, kurgu mu?
Bu konudaki farklı yaklaşımları ilgili teoriler ve senaryolar ışığında değerlendireceğiz. Ben özellikle belirli motivasyonlar ve karanlık orman gibi teorik modeller çerçevesinde uzaylı istilasının tamamen göz ardı edilemeyecek, yani potansiyel bir risk taşıdığını savunacağım.
Getirdiği zorluklar nedeniyle son derece düşük bir ihtimal olduğunu düşünüyorum ve bu tür fikirlerin köklerinin daha çok spekülasyon ve işte popüler kültür anlatılarında yattığını ileri süreceğim.
Benim başlangıç noktam şu. Evet, istila fikri popüler kültürde defalarca işlendi, doğru. Ama bu onun tamamen temelsiz olduğu anlamına gelmez bence. Yani evrenin akıl sır ermez büyüklüğünü ve henüz keşfetmediğimiz yaşam formlarının var olma ihtimalini düşündüğümüzde bu olasılık teorik düzeyde de olsa varlığını koruyor. Ele alınan temel istila biçimlerine bakarsak, birincisi hepimizin bildiği türden teknolojik ezici üstünlüğe dayalı doğrudan askeri işgal anlamına gelen kaba kuvvet senaryosu. Bir diğeri belki daha sinsi ve etkili olabilecek biyolojik saldırı. Burada amaç gezegene fiziksel zarar vermeden belki de sadece insan türüne hedef alan özel tasarlanmış patojenlerle nüfusu etkisiz hale getirmek. Bir de dünyanın kaynaklarını, suyu, mineralleri, belki de enerjisini bir çekirge sürüsü misali hızla tüketip gitmeyi hedefleyen kaynak sömürüsü odaklı istila modeli var. Motivasyonlara gelince dünyanın kaynakları, özellikle de eşsiz biyosferi cazip bir hedef olabilir. Ya da basitçe yaşanmaz hale gelmiş kendi gezegenlerinden sonra yeni bir yuva, bir koloni arayışı olabilir. Ancak belki de en rahatsız edici motivasyon, Fermi paradoksuna olası bir açıklama getiren şey, karanlık orman hipotezinde gizli. Evrende yükselen her yeni medeniyet potansiyel bir tehdittir ve en güvenli yol bu tehdit büyümeden onu ortadan kaldırmaktır. Bu bakış açısıyla SETI gibi projelerle aktif olarak biz buradayız mesajı göndermek bile hani ormanda avcılara yerini belli etmek gibi riskli bir davranış olabilir.
Son olarak dünyanın bilimsel benzersizliği de bir motivasyon olabilir. Sırf sahip olduğu yaşam çeşitliliği ve karmaşıklığı nedeniyle incelenmek veya koleksiyona katılmak istenebilir. Yani bu senaryolar tamamen boş fantaziler değil, arkalarında belirli mantıksal kurgular barındırıyorlar.
Bu argümanların entelektüel çekiciliğini anlıyorum tabii ama gerçekçilik testinden geçebildiklerini pek düşünmüyorum. Şöyle farklı bir perspektif sunayım. Öncelikle şu motivasyon meselesi. Gelişmiş bir medeniyetin dünya kaynaklarına neden ihtiyaç duyacağı sorusu çok önemli. Enerji mi? Yani yıldızların enerjisi veya ne bileyim sıfır noktası enerjisi gibi çok daha büyük kaynaklara erişimleri varken neden dünyaya zahmet etsinler? Ham maddeler mi? Asteroid kuşakları, gaz devlerinin uyduları gibi yerlerde demir, nikel, su buzu, bu gibi temel maddeler dünyanın kabuğundakinden çok daha bol ve muhtemelen daha kolay erişilebilir durumda. Dünyanın suyu veya madenleri için devasa bir yıldızlar arası yolculuk ve istila riskini göze almak pek akılcı görünmüyor açıkçası. İnsanları köleleştirmek mi? Bu teknolojik olarak zirveye ulaşmış bir medeniyet için tamamen anlamsız. Gelişmiş robotik, yapay zeka ve otomasyon varken, yani biyolojik varlıkların verimsiz emeğine neden ihtiyaç duysunlar ki? Ardından pratik zorluklar geliyor. Yıldızlar arası seyahat. Bu sadece muazzam enerji ve zaman gerektirmiyor, aynı zamanda göreceli hızlarda radyasyondan korunma, belki nesiller sürecek yolculukların sosyolojik ve biyolojik idaresi gibi devasa mühendislik ve hatta etik sorunları da beraberinde getirir. Böyle bir yolculuğu başaran bir medeniyetin varış noktasında yıkıcı bir savaşa girmesi ne kadar olası, ne kadar mantıklı. Diğer bazı iddialara gelirsek, örneğin işte hükümetleri ele geçiren, şekil değiştiren uzaylıları konu alan gizli istila veya reptilian teorileri gibi anlatılar, daha çok kanıtlanmamış komplo teorileri sınıfına giriyor bence ve somut delillerden tamamen yoksunlar. Simüle istila veya bazılarının Blue Beam projesi dediği fikir ise zaten uzaylılarla değil, insan kaynaklı kitle manipülasyonu iddialarıyla ilgili bir komplo teorisi. Yani dışarıdan bir tehdit değil bu. Fermi paradoksunun yarattığı o sessizlik meselesine gelince bunun illaki karanlık bir anlamı olmak zorunda değil. Belki mesafeler gerçekten aşılamayacak kadar büyük, belki iletişim yöntemlerimiz tamamen farklı, belki de biz onlar için yeterince ilginç değiliz, kim bilir. Bu sessizliği doğrudan bir tehdit işareti olarak okumak bence mevcut verilerle pek desteklenmeyen bir çıkarım olur.
Kaynakların uzayda bol olduğu argümanı evet temel maddeler için geçerli olabilir ama dünyanın benzersizliği faktörünü biraz küçümsüyorsunuz gibi geldi. Aradıkları şey demir veya su değil de dünyanın milyarlarca yılda evrimleşmiş o inanılmaz karmaşık biyosferi ise Belki de sadece burada bulunan özgün genetik materyaller veya ne bileyim protein yapılarıysa ne olacak? Bu tür bilimsel benzersizlik unsurları başka hiçbir yerde bulunamayabilir ve bu da istila için geçerli bir motivasyon yaratabilir pekala. Çekirge sürüsü modeli de eğer amaç sadece bu eşsiz biyolojik veya kimyasal kaynakları hızla toplamaksa, yani gezegeni yaşanılır kılma gibi uzun vadeli hedeflerle uğraşmadan verimli bir strateji olabilir. Karanlık orman hipotezine dönersek, bunun sadece kaynaklarla ilgili olmadığını, varoluşsal bir güvenlik ikilemi yarattığını görmemiz gerek bence. Bu hipotez aslında evrensel bir mahkum ikilemi durumu ortaya koyuyor. Eğer evrende yalnız değilseniz ve diğerlerinin niyetinden emin olamıyorsanız, ilk konuşan veya kendini belli eden taraf potansiyel olarak yırtıcı bir komşunun dikkatini çekme riskini alır. Bu durumda sessizlik veya daha kötüsü potansiyel rakipleri ortaya çıkar çıkmaz yok etmek acımasız da olsa rasyonel bir hayatta kalma stratejisi olarak görülebilir. Yani gelişmiş bir medeniyetin bizim gibi teknolojik olarak hızla yükselen ama belki de henüz yeterince bilgeleşmemiş bir türü gelecekteki potansiyel bir tehdit olarak görmesi önleyici bir saldırı için güçlü bir motivasyon olabilir pekala.
İşte tam bu noktada evvel bir ayrılığımız var bence. Dünyanın biyolojik çeşitliliğine duyulan ilginin veya nadir organik materyallerin peşinde olmanın, yıldızlar arası bir istilanın o devasa maliyetini, riskini ve lojistik kabusunu haklı çıkarabileceğine inanmakta gerçekten zorlanıyorum. Neden mi? Çünkü bu kadar gelişmiş bir medeniyetin ihtiyaç duyduğu spesifik organik molekülleri, yani sentetik biyoloji yoluyla kendi laboratuvarlarında üretme veya asteroidlerden veya başka gezegenlerden çok daha güvenli ve verimli bir şekilde toplama kapasitesine sahip olması çok daha muhtemel. Birkaç nadir örnek için kocaman bir gezegeni işgal etmek, hani pire için yorgan yakmak gibi bir şey. Karanlık orman hipotezine gelince, evet, zekice kurgulanmış bir düşünce deneyi, kabul ediyorum. Ama unutmayalım ki bu sadece bir hipotez. Tek bir somut kanıta bile dayanmıyor. Evrendeki potansiyel yaşama karşı aşırı kötümser, hatta bana sorarsanız biraz paranoyak bir varsayıma dayanıyor. Neden medeniyetlerin ilerledikçe illa yırtıcı ve yayılmacı olacağını varsayıyoruz ki? Belki de teknolojik gelişmişlik daha fazla işbirliği getiriyor, etik anlayışı geliştiriyor veya belki de içe dönüklük getiriyor. Belki de sanal gerçekliklere veya kendi zihinlerinin derinliklerine çekiliyorlar ve dış dünyayla pek ilgilenmiyorlar. Gelişmişliğin illaki saldırganlık anlamına gelmesi gerekmez, bilgelik ve kaynakları daha verimli kullanma yeteneği de getirebilir. Dolayısıyla bu önleyici saldırı motivasyonunu pek ikna edici bulmuyorum açıkçası. Bu mahkum ikilemi benzetmesi ilginç ama evrenin bir hapishane olduğunu varsayıyor sanki.
Peki, motivasyon tartışmasını bir an için kenara bırakalım isterseniz ve senaryoların pratik olasılığına odaklanalım.
Teknolojik üstünlük faktörü burada kilit rol oynuyor, değil mi? Yıldızlar arası seyahati başarmış bir medeniyetin, bizim şu anki anlayışımızın çok çok ötesinde enerji üretim kapasitesine, malzeme bilimine ve muhtemelen evet silahlara sahip olacağını varsaymak mantıksız değil. Bu durumda kaba kuvvetle istila senaryosu lojistik zorluklarına rağmen teknik olarak imkansız olmaktan çıkar. Bizim savunma yeteneklerimizin böyle bir güce karşı ne kadar etkili olabileceği ciddi bir soru işareti. Şöyle düşünün, ormanda elinizde bir sopayla dolaşırken tepenizde son teknoloji bir savaş helikopteri beliriyor. Aradaki fark bu kadar ezici olabilir. Biyolojik saldırı ise daha incelikli bir yöntem. Gezegene fiziksel zarar vermeden sadece belirli bir türü, yani insanlığı hedef alacak şekilde tasarlanmış bir virüs veya nanorobot sürüsü kullanmak teorik olarak mümkün olabilir. Eğer bir medeniyet genetik mühendislikte veya nanoteknolojide yeterince ilerlemişse böyle seçici ve yıkıcı bir silah geliştirebilir. Yani niyet varsa ve teknoloji yeterliyse bu yolların bulunabileceğini düşünüyorum ben.
Kaba kuvvet senaryosunun lojistik zorluklarını bence biraz hafife alıyorsunuz. Mesele sadece gemileri buraya getirmek değil ki. Gezegensel ölçekte bir işgali sürdürmek, milyarlarca insanın potansiyel direnişini kırmak, gezegenin altyapısını kontrol etmek ve bunu yıldızlar arası bir tedarik hattıyla desteklemek. Bu yani akıl almaz bir kaynak ve enerji gerektirir. O helikopter örneği çarpıcı evet ama helikopterin yakıta, bakıma ve bir üse ihtiyacı var. Uzaylılar için bu üs ışık yılları uzakta olabilir. Biyolojik silahlarsa tam bir Pandora'nın kutusu. Hedef türü %100 isabetle etkileyecek ama diğer yaşam formlarına, özellikle de istilacıların potansiyel olarak faydalanmak isteyeceği ekosisteme zarar vermeyecek bir biyolojik ajan tasarlamak bu inanılmaz derecede zor olsa gerek. Kontrolden çıkma, mutasyona uğrama veya beklenmedik ekolojik felaketlere yol açma riski muazzam. Hatta kendi türlerine geri dönüp zarar verme olasılığı bile var. Yani bu çok tehlikeli ve öngörülemez bir kumar olurdu. Bahsettiğimiz gizli istila veya sızma senaryolarına dönersek, bunların kanıtlanmasının imkansızlığı bir yana, bu tür fikirler bana daha çok insan psikolojisindeki o derin güvensizlikleri, bilinmeyenden korkuyu ve karmaşık olaylara basit açıklamalar bulma arzusunu yansıtıyor gibi geliyor. Yani bu gerçek bir dış tehditten çok bizim kendi içsel korkularımızın bir yansıması olabilir. Somut kanıt olmadan bu tür paranoyak düşüncelere prim vermek tehlikeli olabilir diye düşünüyorum.
Fermi paradoksu ve karanlık orman konusuna tekrar gelirsek, evrendeki bu bariz sessizlik bence göz ardı edilemez bir durum. Eğer evren yaşamla ve zeki medeniyetlerle doluysa, neden onlara dair hiçbir ama hiçbir kanıt göremiyoruz?
Karanlık orman teorisi bu sessizliğe rahatsız edici ama mantıksal bir tutarlılığı olan bir açıklama getiriyor. Belki de gelişmiş medeniyetler ya varlıklarını kasıtlı olarak gizliyorlar ya da potansiyel rakiplerini henüz emekleme aşamasındayken yok ediyorlar. Bu doğruysa bizim gibi genç, teknolojik olarak meraklı ve SETI gibi projelerle aktif olarak varlığını evrene duyuran bir medeniyet, farkında olmadan kendini büyük bir tehlikeye atıyor olabilir. Hani ormanda yüksek sesle şarkı söyleyerek dolaşan acemi bir avcı gibi davranıyor olabiliriz. Bu riski düşük bir olasılık bile olsa tamamen yok saymak akılcı bir risk yönetimi olmaz bence. Sessizlik bilinçli bir stratejinin ürünü olabilir pekala.
Üzgünüm ama bu sessizlik eşittir tehdit denklemini kabul etmekte zorlanıyorum. Sessizliğin pek çok başka, daha az sansasyonel ve muhtemelen daha olası açıklaması var. Belki de yıldızlar arası mesafeler gerçekten de pratik olarak aşılamaz sınırlamalar getiriyor. Belki de medeniyetler bizim henüz anlayamadığımız radyo dalgalarından tamamen farklı iletişim yöntemleri kullanıyorlar. Belki nötrinolarla, belki kütle çekim dalgalarıyla, belki de bizim hayal bile edemeyeceğimiz başka yollarla. Belki de teknolojik medeniyetlerin ortalama ömrü evrenin yaşına kıyasla o kadar kısadır ki aynı anda var olma olasılığımız çok çok düşüktür. Belki de çoğu kendini yok ediyor veya teknolojik olmayan bir duruma geri dönüyor. Ya da belki de basitçe bizimle temas kurmak istemiyorlar. Bizi ilkel, önemsiz veya müdahale edilmemesi gereken bir tür olarak görüyor olabilirler. Belki bir tür galaktik hayvanat bahçesi senaryosu geçerlidir ve bizi gözlemliyor ama etkileşime girmiyorlar. Karanlık orman, tüm bu olasılıklar arasında sadece bir tanesi ve açıkçası en karamsar ve en spekülatif olanı. Kanıtlanmış bilimsel bir teori değil, bir düşünce deneyi sonuçta. Dolayısıyla bu tek hipoteze dayanarak aktif SETI'nin tehlikeli olduğunu iddia etmek ve buna göre korku politikaları üretmek bence biraz aceleci ve bilimsel temelden yoksun bir yaklaşım olur. Bilinmeyene karşı temkinli olmak ile kanıtsız korkulara teslim olmak arasında ince bir çizgi var.
Toparlamak gerekirse, uzaylı istilası senaryolarının büyük ölçüde spekülatif bir zeminde durduğunu kabul ediyorum, evet. Ancak evrenin muazzam büyüklüğü ve bilinmezliği karşısında potansiyel motivasyonları, özellikle dünyanın eşsiz kaynakları, kolonizasyon ihtiyacı veya işte o karanlık orman hipotezinin ima ettiği önleyici saldırı gibi olasılıkları ve teknolojik üstünlüğün getirebileceği imkanları düşündüğümüzde bu konuyu tamamen bilim kurgu rafına kaldıramayız bence. Düşük bir olasılık olsa bile gerçekleşmesi durumunda sonuçları insanlık için varoluşsal düzeyde olabilecek bir risk olarak değerlendirilebilir. Bu tür uzak ihtimalleri düşünmek, senaryolar üretmek bile insanlığın gelecekte karşılaşabileceği öngörülemez durumlara karşı entelektüel olarak hazırlıklı olmasına
Ve belki de evrendeki yerimiz hakkında daha derin düşünmesine katkı sağlayabilir.
Ben de kendi pozisyonumu özetleyeyim o zaman. İstila senaryoları somut kanıtlardan tamamen yoksundur. Ve hem inandırıcı motivasyonların eksikliği hem de yıldızlar arası seyahat ve işgalin getirdiği o akıl almaz pratik zorluklar nedeniyle son derece düşük bir ihtimaldir bana göre. Fermi paradoksunun sessizliği veya popüler kültürdeki istila anlatıları gibi olgular bana kalırsa uzaylıların gerçek niyetlerinden çok bizim kendi kolektif korkularımızı, bilinmeyene karşı duyduğumuz endişeyi ve tabii ki zengin hayal gücümüzü yansıtıyor olabilir. Yine de bu tür fikirleri tartışmanın ve farklı açılardan ele almanın insanlığın evrendeki konumu, potansiyeli ve bilinmeyenle nasıl yüzleşmesi gerektiği üzerine kafa yormak adına değerli bir zihinsel egzersiz sunduğunu da teslim ediyorum. Bu kendimizi ve korkularımızı anlamak için de bir fırsat aslında.
Kesinlikle bu konuda varılmış kesin yargılar yok ve ele aldığımız düşünce çerçeveleri içinde dahi keşfedilecek daha pek çok detay ve nüans bulunuyor.
Farklı bakış açılarının çarpışmasının bu karmaşık ve gerçekten çok katmanlı konuyu daha bütüncül bir şekilde kavramamıza yardımcı olduğu açık. Ve tabii ki bu entelektüel alışverişin bir kazananı olmadığını da belirtmek gerek.